Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi üç Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz Erkan Meriç'in Savaşçı dizisinden yepyeni görüntüleri geldi. Ve onlar bu görüntülerde, yani videoda e, böyle çok durgunlarmış ve böyle bir başlıkla bu video paylaşılmış. Savaşçı dizisinde durgun e, set hali, onlar çok yorulmuşlar e, ve e, gece sahneleri çekilecekmiş ve bunun için de akşamı bekliyorlarmış. Birazcık da yorgun oldukları için herkes durgun, herkes telefonuna bakıyor ve konuşmuyorlar. Arkadaşlar, Erkan Meriç ise gördüğünüz gibi e, birazcık neşeli, ekip arkadaşlarını güldürmeye çalışıyor. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.